Ne şimdi onun? Ha tamam. Kardeş bildiğimiz şeyler. Bilgilendirme metni vermişler. Bak burada kayabilirim ya.
Burada var mı abi kayma?
Sanki demin kaymadı ha. Var var.
Team match, let's go.
Ne bileyim abi ya.
Burada iyi kaçat. Burada her an her yerden adam çıkabiliyor o yüzden ya. Kardeşim.
First point for the red team!
Aşağıda Ufuk abi.
Abi şimdi bayram bayram tava atmayalım ya. Ayıp olur.
<laughs>
Geldi. Önünde. Oh be Ersin amcanı az.
Ufuk da çok yedi.
Benim canım.
Emre şöyle on kere yirmi kere öldü de avans ver Emre.
Hadi.
Kim ben mi? Ah Ufuk abi.
Clear!
Emir aşağı mı atladın?
Aynen.
Biz gidiyorsun zannettim.
Nice shot!
Seni koruyordum da.
Aldım.
Reloading! Cover me!
Niye böyle gitmiyor mermi? Neyse. Ben canım doldu.
Dead!
<laughs> Gördüm.
Kardeşim headshot.
Reloading!
Ersin abi camperlik yapıyor. Emre geliyor. Hain Emre.
Geldim abi. Arkamdan atladı abi.
<laughs>
Bizim base abi. Ah be Ersin abi. Ah atladı.
Bir canı var, bir canı var, bir canı var.
No mercy!
Ha, rahat ol Emre.
Ufuk da atladı üstte.
Ah be, yolunu taradım da çıkmadım bir türlü.
Üstte. Emre'nin canı bir.
Emir iyi çalıyorsun ha Emir.
<laughs>
Emir ben verdim peki kartı. Al.
Clear!
Ufuk'un canı çok az da.
Aşağıda.
Hain Emre de yatıyor da.
Ya oradayım yine.
Helal.
Expired!
Ah!
Canı var.
<laughs> Canı yok canı. Yakınsan.
Şurada yatıyor.
Canı bir.
Tam can az.
Abi dejavu oldu ya. iki lira.
<laughs> Aynen.
Clear!
Info var mı?
Alt, altta.
Target down!
Oh.
No mercy!
yirmi dört.
Expired!
U S S. Oh my god.
Killed!
Ah be abi niye yatıyorsun ki oraya? Ey.
Solda Emre'nin canı azdı ama.
Öyle mi?
Basmış.
Ya.
Spiderman.
Emir nerede?
Ya Em- Emre sizin sizin ortada
Emre pusuyor.
Emre.
Abi ben
Tosi. Ha burada burada. Bak deliğe girdi.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkadan yedim.
Ah be.
Canı az.
The blue team is about to win.
ya Emre bak tam bir camper ya.
Bir şey mi dedin?
Ha vuramadım lan.
<laughs>
Ya yere elini koydu.
Helal.
Emre. Ha, hain insan.
Efendim abi.
Skorun kaç senin?
Abi ben yedi. Ben şu an oynuyorum.
Tamam tamam.
<chuckles> Ersin Canaz. Oha.
Arkan.
Ersin abi.
Tamam bir tane yedi de.
Ya Ersin abi niye kaçıyorsun ya?
Ölmedi.
Yukarıda mı hala?
Atladı atladı.
Ya Emre.
Reloading!
Abi. He, canı bir canı bir aldın onu bak.
Target down!
Tekli aldı.
Cover me! Dead!
Lan bir tane vurdum. Aynen.
Helal helal. Aa on beşe gelmiş ha.
Ama bir tane. Aynen.
Neyse. Lan gözüküyor mu ha?
Reloading!
Yedi benden iki tane D B S. Üst kata çıkıyor.
Ya bu nedir ya?
Kaçma.
Cover me!
<laughs>
Emre canaz at lan.
Benim peşimde de canım yok değil mi?
Teke düşme.
Abi. Ya nasıl?
Geldi geldi. Bir tane yedi benden.
Aa!
Son silah.
Hayır!
Aha.
Çık abi aldın bu arada. Dur yanında oyun.
Sakın ha. Hayır.
Bak bak.
Abi ekmek parası.
<laughs>
<laughs>
Geliyor. Bir tane yedi benden.
Lan bana gel.
Arkanda.
Aa!
Helal.
Ya!
Ya. <laughs>
Nice.
Lan saçma pompalı ya.
Eyvallah abi.
Ay. <clears throat> Helal helal.
Eline sağlık.
Güzeldi. Evet.